Mahşeri kalabalık zihnim. Olay mahallinde tekim. Zaman zaten daraşmalık, kalbimse hangi saçmalığın peşinde kim bilir. Her neyse, o günün peşindeyim. Bıçak yine aynı yerde ve işte o aynı çığlık. Milyon kere bakıyorum, milyon kere hep farklı bir sonuçtayım. Ne oldu bize? Karnım aç. Dünden kalma kuru bir umudu gözümdeki yaşla çiğnemeye çalışıyorum. Üzerimde bir ceset. Kokudan duramıyorum. Midemi alt üst eden leş gibi gözlerden saklanmaya çalışıyorum. Düşünmeyeyim diyorum, susmuyor durmuyor bu meret. Sinir uçlarıma tornavidayla dürtüyor. Her nefeste ölen hücrelerimle birlikte ufak ufak beni de götürüyor. Yo, yo hayır, ölmek istemiyorum böyle tek başıma. Ucuz hikaye değilim ben. Öyle pısırıktan acındırtmam kendimi. Ha, kendimin de pek farkı yok. Benzedik gitgide birbirimize. Bozuldu dünya ve bitti rüya. Oysa ben hiç bu kadar perişan kalmamıştım. Kalmazdım. Kalmamalıydım. Ama oldu işte. Artık vaktidir. Uçup kurtulmalıyım. Dilimde zaman aşımına uğramış merhamet dilenen bir şiir ve kulağımda durmadan çalan ertelenmiş bir uyandırma zili. Nereye ulan, nereye? Neye uyanacağım? Yuttun beni hayat. Mısır çarşısı gibiyim. Her baharattan kattın bana. Hangi vitrine girerim şimdi? En yakındaki mazgaldan atarlar lağıma. Taze basılmış izmarit gibi. Acele etmeliyim. Fareler bekler beni. Eh, ona da eyvallah. Benim yıldızımı niye tuttunuz ha? Niye kaydı, ne oldu? Bana ait bir hayat vardı. Beni bekleyen, aydınlık bir kader. Hangi çıkmaz sokağın ortasında sevincimden vurdunuz ulan beni? Sırılsıklam sevdim ben. Her zerremle ayrı ayrı, adın dualarımın besmelesi. Kutsandım gözlerinde. Ve unutmak istedikçe.